Gelimli gidimli dünya. Sonu ölümlü dünya. Mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi. Mal da yalan, mülk de yalan. Var fani insanoğlu, biraz da sen oyalan. Allah Allah!
İllallah.
Muhammedur Resulullah.
Baş pehlivanlarımıza hep beraber
O öpülesi elleri hazırlayalım. Dualarla, alkışlarla diyelim maşallah.
Allah derman versin.
Başaltı güreşlerinde puanlama saati gelmiştir.
Bir taraftan işte baş pehlivanlıkta üçüncü tur müsabakası için pehlivanlar salavatlandı, er meydanına salındılar. Diğer tarafta baş altında mücadeleler devam ediyor.
Faruk,
Şu anda baş altında e, iki baş, e, baş pehlivan adayı öne çıkmış durumda. Onlar da Okan Yavaş ve Tolga Turan. E, Serhat Elvan'ın Engincan Akşit'in yakından takibi var. Engincan Akşit, Erdal Duman da yine bir yükseliş gösteriyor. Talimata göre ilk iki sırada yer alacak pehlivanlar boy atlayacaklar. Her boyda bu şekilde.
Okan Yavaş kırk bir puanla şu anda liderliğini sürdürüyor. Tolga Turansa otuz iki puana sahip. Faruk, istersen diğer boylardaki şu andaki durumu da söyleyelim seyircilerimize. Büyük ortada Efe Atabay kırk iki puanla liderliğini sürdürüyor. Sinan Yıldız otuz yedi puana sahip. Küçük orta büyük boyda Yusuf İslam Taş kırk üç puanla lider. Yusuf Kırbat otuz iki puanı var. Küçük orta küçük boyda Erol Bursa elli puanla liderliğini sürdürüyor. İkinci sırada Ömer Bulut var. kırk iki puana sahipler. Yani şunu söyleyebiliriz. Yarınki karşılaşmalardan sonra bu puanlama sıraları ve şampiyonlar büyük ölçüde değişebilir ve bu şekilde de kalabilir. Bakalım onu hep birlikte göreceğiz. Nasıl bir sonuç çıkacak.
İşte Mustafa Taş ekranlarınızda.
Büyük turnuvaların, büyük şampiyonaların taş gibi baş pehlivanı.
Faruk kabloyu biraz şey yapsın. Karton kutuyu açalım.
Sarı Fırtına İsmail Balaban ekranlarda. Bu çayırların finallerin, yarı finallerin, çeyrek finallerin gediklisi.
Bir kapağını koyalım.
Kendi saha ve serisi önünde. İsmail Koç, Türk Yağlı Güreşi'nin prensi. Büyük sakatlıklardan sonra yine çayırlarda tutunmaya çalışıyor ve son iki yılın Kırkpınar ve Türkiye Cumhuriyeti Başpehlivanlık Apoleti altın kemeri emaneten omuzlarında Yusuf Can Zeybek.
Değerli severler, Er Meydanımızı Büyük Mandıra Kavasoğlu Çağdaş
Çok tecrübeli başpehlivan Mehmet Yeşil Yeşil ve Orhan Okulu'nun kapışmasına sahne alacak.
aynı zamanda
Son on altıya kalma mücadelesinde
Büyük Mandıra Belediye Başkanımız Sayın Ersan Çölgeçen.
Mustafa Taş.
Meydanımıza teşekkürler. Kendilerine komitemiz adına hoş geldiniz diyoruz.
Küçük orta küçük, küçük orta büyük boy pehlivanlarımız pehlivan giriş kapısında hazır olun.
Mustafa Taş bu yıl en çok finalde mücadele eden, en çok final mücadelesine çıkan başpehlivan tüm güreşlerde az önce ekranlarınızdaydı. Müsabakalar başladı. C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi altıncı ve son ayak Elmalı Yağlı Güreşlerinde üçüncü tur müsabakaları.
Özkaradeniz mücadelesinde bir itiraz oldu.
Hamza Özkaradeniz arasındaki müsabaka devam ediyor. İsmail Balaban dış kazık arayışında.
Paça kazık yaparsa sonuca gidebilir Faruk Mutkan, İsmail Balaban.
Orhan Kulu şimdi yükleniyor. Oturarak savunma yapma çabasında İbrahim Çoraman. Şimdi yüklendi. Butladı. Bir de terse gitti. Kazandı. İsmail Balaban alıyor. İsmail Balaban adını son on altı turuna yazdırıyor.
Moralli ve istekli bir İsmail Balaban bu çayırlarda nasıl fırtına gibi estiğini herkes bilmekte. Ve erken galibiyetle de adını son on altıya yazdırdı Sarı Fırtına İsmail Balaban.
Serdar geliyor ekranlarınıza.
Az önceki Osman, evet düzeltiyorum, Emre Erkal.
Paça kazıkla o
Mustafa Taş mücadelesi.
Mustafa Taş Emre Erkal mücadelesi.
Ve şimdi de İsmail Balaban ekranlarda.
Şimdi İsmail Balaban'ın işte yenişi.
Çok güçlü paça kazık Faruk Mutkan. Çok güçlü. yüz otuz kiloluk İbrahim Çoraman'ı öyle kaldırmak çok zor.
Paçaya da aynı anda döndü.
Yusuf Can Zeybek o tempolu güreşinin karşılığını aldı. Ve rakibi Ali İhsan Batmaz'ı bastırdı. Mı yoksa Ali İhsan Batmaz da mı Mehmet Yeşil Yeşil gibi yer güreşini tercih etti? Bunu daha iyi gözlemleyeceğiz.
Yusuf Can Zeybek şimdi sonuca gitmeye çabasında. Dış kazıktan arayışta kalkmasına izin vermedi. Bir kez daha yükleniyor.
Osman Kan mücadelesi de devam etmekte.
Kürşat Şevki Korkmaz sol dizindeki sakatlık nedeniyle karşılaşmadan üstün ayrıldı.
Antalya'nın incisi, Belek'te Ekşioğlu Yeni Yapı
Yusuf Can Zeybek halen üstte yıpratıyor Ali İhsan Batmaz'ı.
Tarihi Elmalı Güreşi Galip Can Ekşioğlu.
İç kazığa yöneldi.
Bu kadar yüzde yüz hücumlara müdafaa göstermek Faruk Mutkan çok zor.
İşte bacağı da bükerek aynı zamanda işte boşluk buluyor. Dış mesela Yusuf Can Zeybek'in zaman zaman bastırmada hiç sorun yaşamadığını gördük Ali İhsan Batmaz karşısında.
İleride
E bundan imtina edecektir. E uzak durursa e, bu sefer de ihtarlar çalıştırılabilir. Halen zorlu bir müsabaka ama Yusuf Can Zeybek'in bir adım öne geçtiğini söyleyebiliriz. Ali İhsan Batmaz'ın da biraz yerde kabul ederek ihtarlardan kaçındığını, müsabaka puanlama ihtarsız geldiğini de ayrıca belirtelim. İşte Orhan Okulu
Mehmet Mehmet Yeşileşil Orhan Okulu mücadelesi de keza aynı stratejide, evet.
benzer bir durumda. Şimdi Feyzullah Aktürk, Hüseyin Gümüşalan müsabakası aslında her ikisi için de
Saygıdeğer misafirlerimizin dikkatine.
elbette ki puan için yüklenecektir Feyzullah Aktürk. Bunun için kendisine çok güvendiğini biliyoruz. Hüseyin Gümüşalan'ın da rakibin hamlelerini ne kadar iyi karşılayıp karşı hamle yapabileceğini de biliyoruz.
Ve kontra hücum yapabileceğini.
Kontra hücum yapabileceğini çok iyi biliyoruz. Dolayısıyla belki de puanlamanın en çabuk bitecek müsabakası olabilir Hüseyin Gümüşalan Feyzullah Aktürk karşılaşması.
Hem hücum yapıp hem de defans yönünü iyi kapatmaları gerekiyor. Hücum yapanların mı yoksa kontra hücum yapanların mı kazanacağı bir puanlama devresine doğru geldik.
Şimdi Mehmet Yeşileşil tabii kasnağı teslim edip rakibinin başını göğsüne yaslamasına da izin vermeme çabası içinde olacaktır Orhan Okulu'nun. Bütün her şey, bütün dinamikler, müsabakaların bu türden dinamikleri bambaşka bir hale dönüşecek şu anda.
Ama şunu da unutmayalım.
Bir tur daha var. Ve gerçekten de o son on altı turu nefesleri kesecektir.
Acayip, acayip olacak. Acayip.
Tabii eşleşmelere de bağlı olarak ama çok daha zorlu olacak karşılaşmalar, bundan hiç kuşkumuz yok.
Kurtdere'de öyle olmamış mıydı Faruk Mutkan? Son on altıda.
En zorlu tur belki de o turdu.
otuzda Er Meydanı'nda hazır olsunlar. Minikten desteğe.
Bilmiyor. Şimdi ikisi de dizleri üzerinde. Dıştan kasnağını vermiyor. Ali İhsan Batmaz da birden arkasına geçme çabası koltuk altından yakaladı ama atamadı.
Çok, çok güçlü bir fiziğe sahip. Yine kasnaktan küçüldü. Yusuf Can Zeybek kasnaklarını kurtuyor. Dış kasnakta.
Yine arkasına geçme çabası içerisinde. Paçadan yakalamış durumda Yusuf Can Zeybek.
Ve bastırdı.
Üstte kalıyor. Bastırdı Ali İhsan Batmaz kazanıyor.
Vay vay vay. İnanılır gibi değil değerli güreş severler.
Yusuf Can Zeybek şampiyonluk şansını kaybediyor. Ali İhsan Batmaz galip.
Ustam Ali Gürbüz adına güreşiyorum bugün dedi. Ve Ali Gürbüz'ün aslında Şampi diyordun ya, onun da önünü açıyor. Salonda tek rakibi
Yusuf Can Zeybek şampiyonluk şansını kaybetti işte. Az önce gördüğümüz bu anlar bastırarak puan alıyor Ali İhsan Batmaz. Büyük sevinç yaşıyor. Şampiyonluk şansını kaybediyor. Şansı ancak burada başpehlivanlığa bağlıydı Yusuf Can Zeybek'in, ama elenerek, erken elenerek bu şanstan yararlanamıyor.
Ba- Faruk Batmaz rakibini o kadar güzel boyundurukla kontrol etti. Min, e, çayıra doğru yaydı. Yayınca ağırlık merkezini dağıttı. Oradan arkasına geçip bastırdı ve puanı aldı. Yani bu minder güreşçinin yapması gereken oyunları burada uyguladı.
Yusuf Can Zeybek de minderde son derece tecrübeli, özellikle gençler seviyesinde son derece.
Zeybek ama o yenebilecek açıyı bir türlü bulamamıştı ve puanlamada da. Bu arada Orhan Okulu yan kısık yan pacada. Mehmet Yeşileşil zor durumda. Tıpkı iki yıl önce tarihine Kırkpınar'da bu şekilde kaybetmişti Orhan Okulu. Kazanan Mehmet Yeşileşil'di. Bu sefer Orhan Okulu bastırdı, blok etti ve adını son on altıya yazdırdı.
Ama şimdi
Kırkpınar aşığında almış oldu.
Yeşil Yeşil'i harika mağlup etti. Keyifli bir yenişti. Orhan Okulu yoluna devam ediyor. İşte bir kez daha izliyoruz. O bacağı bir türlü takamadı orada Mehmet Yeşil Yeşil.
Kırkpınar da bunu yapmıştı ve sırt... Neler oluyor neler.
Evet.
Elmalı Yeşilyayla Er Meydanı'nda daha son on altı var değerli güreş ve spor severler.
Yusuf Can Zeybek yenildi. Elendi. Şampiyonluk şansını kaybetti C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'nde.
Mehmet Yeşileşil
Yoluna e, devam, yani yine e, erken elendi. Bu yıl sadece işte üstüne çıkıyor bir an Yalçın Öncül ama şimdi koltuk altı geçti.
yaşanabilir.
Sonuç yok. Erkan Taş ve Nedim Güler arasındaki müsabakada da çayır hakemleri müsabakanın kuleye yakın makul bir noktadan devam etmesini istedi. Puanlama bölümündeyiz, hatırlatalım. Müsabakaların başlamasından bu yana kırk bir dakika geride kaldı. kırk ikinci dakika içindeyiz. Nedim Gürel sağda, Erkan Taş solda ekranlarınıza yansıyor.
Birçok mesajlar var. Ali İhsan Batmaz'ın galibiyeti tesadüf mü? Hayır.
Değil, değil.
Sürpriz değil. Geçen hafta Orhan Okulu gibi bir Elmalı efsanesini Korkuteli Er Meydanı'nda yenen Ali İhsan Batmaz artık yükselişte ve ben de varım diyor. Kim gibi? Enes Doğan gibi, Serdar Yıldırım gibi, Osman Kan gibi.
Ve, ve çok akıllıca güreş ulaştığını görüyoruz. Şu andaki on puanıyla e, Mustafa Arslan'ı geride bırakmış durumda ama Böyle kalır mı? Yani ilk otuz iki adını ucu ucuna yazdırmış durumda. Yani dolayısıyla ilk otuz iki hedefi için
Evet. Bu arada sen söyledin ve Yalçın Öncülü Osman Aynur'u mağlup ederek adını son on altıya yazdırdı. İşte bu eklemleri Faruk Mutkan.
işte işte bu denklem işte işte bu denklemler böyle e, şimdi hesaplanıyor.
Yürekten tebrik ediyorum seni.
Osman Aynur'un hayal kırıklığı işte bu nedenden dolayı şimdi artık e, Özkan Yılmaz'ın ancak yoluna devam ediyor olması onun
Evet. Sarı kartla. Evet.
cezalandırılıyor.
Devre mücadelesi özelliğinde o puan skalasındaki yerini soruyor güreş severlerimiz ve ekranlarda da Erkan Taş'ın Payanda yaptı. Evet.
Ertuğrul Dağdeviren Serhat Balcı müsabakası solda üstte, Hüseyin Gümüşalan Feyzullah Aktürk karşılaşması sağda üstte. Nedim Günel Erkan Taş altta, solda Kemal Şahin. Bekir Eryücel mücadelesi altta sağda. Dört müsabaka ekranlarınıza yansıyor.
Serhat Balcı yirmi yedinci sırada on üç puanla, Ertuğrul Dağdeviren yirmi birinci
O, o, o puana bir saniye, Serhat Balcı nerede? yirmi yedi puanla on dört puana sahip şu anda. Bir puan da, iki puan da buradan ekle.
Ertuğrul Dağdeviren
Ertuğrul Dağdeviren de on altı puanda.
yani
Yani her ikisi de ilk otuz ikideki yerlerini sağlamlaştırma amacında olacaklar. Rakiplerin performansına bağlı on beş puana ulaşmış durumda ve on beş puanla tamamladı. Ee, C W Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi'ni.
Elmalı Yağlı Pehlivan Güreşleri küçük orta
Aşağıda Yunus Emre Yaman var.
üçüncü tur pehlivanları. Allah Allah.
Yoluna devam ediyor.
Serhat Balcı güreşiyor şu anda.
Serhat Balcı şu anda güreşiyor. E, Mustafa Batu, e, evet Mustafa, yani do, onu Serhat Balcı'yı geride bırak.
Mustafa Taş devam ediyor. Evet.
E, e,
Bence otuz ikinin içerisinde kalacak gibi gözüküyor.
e, şansı yüksek.
Evet. İşin çözülebilmesi için Serhat Balcı'nın sağlı sollu paşaları hamlelerine devam etmesi gerekiyor. Ertuğrul Dağdeviren'de dış kasnaklardan
Bu arada Bekir Eryücel Kamil Kemal Şahin mücadelesinde Bekir Eryücel arkasına geçme çabası. Kemal Şahin direniyor, yüklendi, kazanıyor. Bitti.
umudunu son otuz ikiye taşıyor.
Bekir Eryücel kazanıyor.
Kemal Şahin'in serzenişi söz konusu, o da ilk şu anda itirazıyla da zaten, ama Kemal Şahin o da her şeyini ortaya koydu. Tebrik ediyorum kendisini hakikaten.
Değerlendirilmiyor önümüzdeki yıl için.
Kesinlikle, çünkü altın kemer kuşanamadı. Aslında bu anlatmış olduğun talimatlar ve yönetmelik çerçevesinde Faruk Mutkan birçok güreşseverin bilmediği konuları da aydınlatıyorsun. Bu arada tek daldı Feyzullah Aktürk her an beliğe girdi.
Arkasına geçebilecek mi?
Bakalım.
Feyzullah Aktürk mü kazanıyor? Hüseyin Gümüşalan direnebilecek mi? Feyzullah Aktürk tam bir üstünlük sağlayabilmiş değil. Arkasına geçti. Sağlam bir tutuşu var mı? Dengesini bulamadı. Geniş bekliyor Feyzullah Aktürk.
Bakıyoruz. Kule Varda. Kule Varda yirmi bir numara hakem hemen mola istedi.
Durdurdu mücadeleyi.
İncelenecek.
Evet.
İşte ekranlarınıza yansıyor.
Seyredecek.
Sen
Şu anda tek daldı.
ne görüyorsun şu anda?
Dağıttı. Beline girdi. Tam hakimiyet söz konusu değil şu anda. Çünkü taka, tam hakimiyeti ulaşması gerekiyor. Hayır, ben e, açık söyleyeyim.
Bana da tam hakimiyet
Bakın. Evet. Tekrar mutlaka ekranlara gelecektir. Kule hakemleri VAR'dan net bir şekilde çok da defaatçi izlemediler. Sanırım bir ya da iki kez izlediler ve
kanaat getirdiler.
demek ki sağ dizi yere değmiş. üç nokta ve tam hakimiyeti ulaşmış Feyzullah Aktürk. Kule hakemlerinin görüşü ve kararı bu yönde.
Kritik bir karardı Feyzullah Aktürk'ün kazandığına hükmetti kule hakemleri. Hüseyin Gümüşalan'ı mağlup ederek adını buna devam ediyor.
İşte tam burada tek dalmıştı.
Bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Dikkatle takip izliyoruz. İşte iki eli ve dizleri.
Yani şu anda tam şurası, evet, evet tam şurası.
Evet, evet, evet.
Bakın şu anda aya,
Heh, yani
İşte
şu anda dizi yerde. Üç nokta yerde.
üç nokta ve hakimiyet belinde de yüzde yüz tam arkasında çünkü.
Üç nokta. Ha, kesin kes Feyzullah burada galip. Yani buna itiraz edecek hal yok. Çünkü daha nasıl daha nasıl olacak yani?
Çok hızlı geliştiği için
Hakimiyet, tam hakimiyete getiriyorsunuz. Rakibinizi bloke ediyor. Orada Feyzullah Hüseyin Gümüşalan'ı mağlup ederek adını on altıya yazdırıyor.
Çayır'da tek bir mücadele kaldı.
Ertuğrul Dağdeviren ve Serhat Balcı kozlarını paylaşıyorlar. Feyzullah Aktürk puanını yirmi bire yükseltti. İki müsabaka kazanarak ilk on altıda ki yerini koruyor. Tabii Bekir Eryücel'in Kemal Şahin'i mağlup etmesi sonrası da belki Ali Hasan Batmaz orada devam ediyor. Hüseyin Gümüşalan yirmi yedi, e, otuz bir puanda kaldı. E, yirmi dokuz puanda kaldı. E, Erkan Taş yoluna devam ediyor. Şöyle ki e, Kemal Şahin mi Ali İhsan Batmaz mı cevabı sorusu cevabı biz bulabi-, arayabiliriz. E, eğer Kemal Şahin ilk sekizden düşerse Ali İhsan Batmaz ve Feyzullah Aktürk, tabii Serdar Yıldırım da var işin içerisinde. Bunların arasında müthiş bir ilk sekizde yer alma mücadelesi olacak. Ee, bir sonraki tur birbirleriyle deşleşebilirler. Üçü birden yollarına devam ediyor olabilirler. Heyecan dolu müsabakalar bizleri bekliyor olacak.
Şu bir gerçek. Hüseyin Gümüşalan ve Kemal Şahin ilk sekiz şansı zora düştü.
Hüseyin Gümüşalan için hayır. Hüseyin Gümüşalan yirmi dokuz puanda tamamladı şu anda ligi. Ee, en yakın rakibi Kemal Şahin yirmi beş puanla ulaştı. Ee, yani e, yedinci sırada. Ali İhsan Batmaz'ın Başlarken yirmi bir puanı vardı. yirmi dört, dört puan daha ekledi. yirmi beş puana ulaştı. Hem Hüseyin Gümüşalan'ı, yani şöyle olabilir ancak Ali İhsan Batmaz e, yanında Serdar Yıldırım, yanında Feyzullah Aktürk yollarına devam ederken bu ikiden fazla olursa ancak Hüseyin Gümüşalan'ı ve Ali İhsan, e, Kemal Şahin'i ilk sekiz dışına itebilirler.
Yarı final.
Tek başına olursa bir tanesi o zaman kalacaktır Hüseyin Gümüşalan. Yani Hüseyin Gümüşalan'ın durumu e, o üç biraz daha iyi.
Kemal Şahin'den biraz daha iyi, evet.
Üç rakibin, üç rakibin birden yoluna devam etmesi durumunda zora düşecektir. Veya iki rakibin birden yoluna devam etmesi durumunda ilk sekiz durumu zora düşecektir. Hüseyin Gümüşalan için ihtimali olabilirse olasılığı da var.
Üçünün de devam etme devam etme olasılığı da var.
E, yani dolayısıyla evet bu açıdan zor. Ama Ali İhsan Batmaz'la e, Kemal Şahin'le karşılaştırıldığında daha bir adım önde olduğunu söyleyebiliriz.
Biraz daha rahat, evet.
Daha rahat olduğunu söyleyebiliriz. Üstteki herkes yoluna devam ediyor. Yusufcan Zeybek hariç. Ali Gürbüz sakatlığı nedeniyle yok zaten. Enes Doğan yoluna devam ediyor. İsmail Balaban yoluna devam ediyor. Orhan Okulu yoluna devam ediyor. sekizi değiştirmeyecek gibi olan Erkan Taş yoluna devam ediyor.
Erkan Taş.
İlk sekizi değiştirmeyecek gibi görünüyor bunlar. İlk sekizde yer almayıp ilk sekizden düşme ihtimaline sahip iki baş pehlivan var. Hüseyin Gümüşalan ve Kemal Şahin. Ve dolayısıyla Ali İhsan Batmaz'ın, Serdar Yıldırım'ın, Feyzullah Aktürk'ün yollarına devam eden bu baş pehlivanların bu son on altı turunda, hatta belki çeyrek finaldeki performansları şekillendirici olacak.
Mustafa Taş eğer final yapıp ya da birinci olursa ilk sekiz şansını güreş severlerimiz oldukça sık sordukları için seni belki yoracağım ama
Ne kadar güzel söyledin. E, şimdi tabii ilk sekizde Mustafa Taş ilk on altıda da yok zaten şu anda. Yani başlarken, e, son ayağa başlarken e, Mustafa
birinci olursa o bonusla beraber artı on puanla
yirmi iki puan alabilir. Şöyle düşünelim hemen. Bir bakalım. Mustafa Taş şu anda zaten e, on üç puanla başlamış müsabakalara. yirmi iki puana ulaşabilir.
birinci olduğu takdirde.
Birinci olduğu takdirde Mustafa Taş yirmi iki puan alabilir. E, dolayısıyla hemen hemen şimdi on üç, on üçte zaten müsabakalar başlamadan evvel vardı.
on üçte şimdi var.
otuz beş puana ulaşabilir. otuz beş puan sekize taşıyor. Tabii yine şunu da hesaplamak lazım. Şunu da hesaplamak lazım. Hüseyin Gümüş e, yine alttan gelen Ertuğrul Dağdeviren Serhat Balcı müsabakası devam ediyor. Bir gözümüz onda olacak. Diğeri ise Fatih Ata'nın röportajında. Söz sende Fatih.
Tamam. Teşekkürler. Saha içindeyiz. Baş pehlivanlığın bir taraftan üçüncü tur devam ederken bir taraftan dördüncü tur hazırlıkları da başladı. Hatta iki tur aynı anda güreşler yapılacak diyebiliriz. Çok değerli bir konuğumuz var. Elmalı Belediye Başkan Yardımcısı Hasan Aydın'la beraberiz. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Gerçekten benim ilk defa gördüğüm bir durum oldu. Bir tur devam ederken öbür tura başladık. Neler söyleyeceksiniz?
Kocaeli Başiskele Belediye
Çok kıran kırana güreşler geçiyor.
Aynen.
Başkanımız Sayın Mehmet Yasin Özlü adına güreş yapıyor.
Ee, Sayın Ata şöyle, e, e, bu Elmalı Güreşlerin önemini arz ediyor. Çünkü Elmalı Güreş'in de e, ruhu her zaman farklıdır.
Hamza Özkaradeniz, Kocaeli Başiskele.
Elmalı Güreş alanının, güreş sahasının. İnanın e, çocuklar bak iki saattir güreşiyorlar. Burada artı puan almak için, seneye Kırkpınar'ın kaderini belirlemek için güreşiyorlar.
Çorum Belediye Başkanımız Sayın Doktor Halil İbrahim Aşgın adına güreş yapıyor. Bekir Eryücel, Çorum.
E, o da işte bu güreşlerin uzun sürmesi.